Demek ki.
Evet hocam ya.
Ee, şerit çizgileriyle alakalı, yani e, birçok arkadaşın takıldığı bir konu. Ben şerit çizgilerini kaçırıyorum. E, acaba çok sağa yakın mıyım, çok sola yakın mıyım ya da şeritten çıkıyor muyum? Bunu nasıl ayarlarım diyen arkadaşlar için bir video olacak. E, arkadaşlar, gördüğünüz, e, şurada gördüğünüz ilk çizgi, yani soldaki çizgi aracın solundaki, yani şerit çizgisinin solu, özür dilerim, solu. Ee, şurada gördüğünüz diğer çizgi de benim sağımdaki şerit çizgisi. Bu iki çizginin arasına zaten şerit deniliyor. Birbirine paralel iki çizginin arasına şerit denir arkadaşlar. Ee, yani şeridi kaçırıyorum, ne yapmalıyım diye düşünüyorsanız çok basit bir yöntemi var. Ben özellikle diyorum şu, ne demiştik? Ee, bu iki çizgi birbirine paralel. Sadece bir tanesini işareti olarak alabilirim o zaman. Yani ikisini birden işaret olarak almama gerek yok. Çünkü buna mesafemi korursam buna da dolayısıyla korumuş olurum. Öyle değil mi? Ya da buna korursam buna dolayısıyla korumuş olurum. İki çizgiden birini kendinize aracın içinde bir işaret olarak alın. Nasıl bir işaret? Onu da izah edeyim. Şöyle düşünün. Bakın arkadaşlar. Şeridin arabamla kesiştiği yer benim şu an kalemle göstereceğim. Tam olarak şurası. Bakın şerit tam şurada benim aracımla kesişiyor. Aracın içerisinde nereyle kesişiyor? Tam olarak burayla. Bu noktayı ben işaret sağa aldım ben. Normalde sola alın ama ben yani daha belirgin olsun diye gösterdim. Ee, bu çizgiyi tam kesiştiği yeri, aracımla kesiştiği yeri ve aracımın içiyle kesiştiği yeri ben artık ölçü olarak aldım. Araç da bana ait. Sürekli burası benim artık şerit e, ortalama ya da şerit e, kontrol işaretim olabilir artık burası. Bu noktanın e, bu çizgi çok sağında olursa bilin ki sola doğru kaçmışsınızdır. Solunda olursa bu çizgi, yani kay, araç hareket ediyor ve sol, burada bir yerde kesiştiriyorsam çizgiyi, demek ki e, sağına kaçmışımdır. Çünkü sola doğru gelmişse çizgi sağa kaçmışımdır. Sağına doğru gelmişse sola kaçmışımdır. E, bu çok e, şöyle söyleyeyim, ince ayrıntılı olmasına gerek yok. İşaret noktam buraysa atıyorum artı ya da eksi üç santim sağa sola sapabilir. Çok önemli değil. Çünkü e, çizgiyle araç arasında aslında reelde e, yaklaşık bir e, elli santimlik mesafe var. Onu da göstereyim size. Mesela düz açıdan baktığınızda sanki kaldırımda gibi duran araba, aynadan baktığınızda gördüğünüzde, e, gördüğünüz gibi elli santimlik bir fark var. Sola da bakalım. Bu da sol ayna ve solumuzdaki çizginin mesafesi, yani şerit çizgilerinin. Halbuki böyle baktığımızda ne kadar dışında gibi duruyoruz, değil mi? Yani dolayısıyla ben sol çizgiyi kendime daimi bir işaret olarak alırım. Arabamın birleştiği yer neresi ise, kesiştiği yer bu çizgiyle, orayı kendime işaret alırım. Bakın benim tam şu hatta e, şurada bir ayrıntı, şurada iki e, siyah bölgenin tam Arasında bir boşluk var. Ben orayı işaret olarak aldım kendime. Acaba şeritten çıkıyorum, çıkıyor muyum diye düşündüğümde oraya bakarım. Şerit çizgisi oraya çok uzaksa, yani çok fazla sağındaysa, ee, şurada bir yerdeyse demek ki sola doğru kaçmışımdır. Çok fazla sağ tarafındaysa o işaretin, yani şurada bir yerdeyse demek ki sola doğru kaçmışımdır. Aracımı e, diğer yöne doğru biraz yönlendiririm. Yani sola kaçmışsam sağa doğru ve orayla kesiştirdikten sonra devam ederim. Yani en basit sistemi bu. Biraz uzun anlattım ama e, meseleye hakim olmak istiyorsak, yani şeritlere hakim olmak istiyorsak genellikle, hatta şurada dubaları da koydum ben. Bu sol şeridi temsil ediyor. Bu sağ şeridi temsil ediyor ama bizi aracımızın kesiştiği yer e, ilgilendiriyor. Ben biraz öne doğru gideyim. Bakın nereyle kesişecek? İşte şerit çizgisi o dubalar. Daha rahat göreceğiz şimdi. Bakın kesişti. Demek ki hatta biraz daha gideceğim. Benim arabamın içinde bir yerle kesişecek şimdi. Daha sağlıklı görmüş olacaksınız. Bakın yaklaşık yine aynı yerde şurada kesişti. Benim demek ki şerit çizgimin, e, sol şerit çizgimin kesiştiği yer, aracımla alakalı kesiştiği yer burası ve ben buna göre işaret alabilirim. Buradan uzaklaşırsam, yani sağa doğru uzaklaşırsam, ben bunu sağda görürsem dubayı, atıyorum şerit çizgisini, sola doğru gitmeliyim. Çok solda görürsem sağa doğru gitmeliyim. Bu işarete göre e, şeridimi ayarlayabilirim arkadaşlar. Şimdi geçeceğim. Aynen hiç bozmadan geçtim. Bakın aynadan görüntüsü vereceğim yine size. Bu sol aynamdan dubai'yle mesafem. Bu da sağ aynadan dubai'yle mesafem. Yani şerit çizgisiyle mesafem arkadaşlar. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, basit bir e, şekilde şeritle, yani şeridin ortasında kalmayı başarabilirsiniz. Çok da takılmayın. Dediğim gibi tek çizgi üzerinden halledebilirsiniz. Çünkü bu iki çizgi, çünkü bu iki çizgi birbirine paralel arkadaşlar. Birinden ölçü alırsınız, bir yere işaret koyarsınız arabada. Ona göre hatta bir bant bile, böyle renkli bir şey bile yapıştırabilirsiniz. Belki yani onu kesiştiği yeri bir süre e, ortada kalmayı başarabilmek adına ardından çıkarırsınız. İyi dersler diliyorum arkadaşlar. E, videoları ve kanalı lütfen paylaşmayı unutmayın. E, önermeyi unutmayın. Başka arkadaşlara da faydası e, olacağını düşünerekten sürücü ve sürücü adaylarına e, lütfen kanalı tavsiye etmeyi ve e, videoları paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum.